Sen de gel abi, sen de gel. Abi görüntü.
Abi muayene olmayı unutma, tamam mı? Tamam. Tamam.
Kahramanmaraş'ın Onikişubat ilçesinde apartmandaki asansörün düşmesi sonucu beş kişi yaralandı. Rasim Özdenören mahallesindeki on katlı apartmanda içerisinde beş kişinin bulunduğu asansör bilinmeyen nedenle altıncı kattan eksi üçüncü kata düştü.
Abim var, abim onunla beraber gelecek bak.
Zemine çakılan asansördeki beş kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, polis ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi.
Bir resmini çekebilir miyim abi?
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerince bulundukları yerden çıkarılan yaralılar sağlık ekiplerince kentteki hastanelere kaldırıldı. Polis olay yerinde inceleme yaptı.
Ben aldım numarasını.